Açtın mı mikrofonu sarı?
Bir tane daha alacağım. Teşekkür ederim. Ben de bir alayım.
Sarı mikrofonunu aç.
Böyle bakabilir miyiz? Bir?
Kendininkini açıyorsun değil mi hala?
Evet, iyi akşamlar dileyelim. Çok güzel bir oyunun ardından eee, neler söylemek istersin, nasıl geçti?
İyi akşamlar.
Beğendin mi gerçekten?
Ben çok beğendim.
Çıkanlar çok güzel şeyler söyledi. Elinize sağlık.
Aa öyle mi?
Evet.
Tamam süper.
Evet.
Bunları aldık şimdiden.
Sağ olsunlar, sağ olsun.
İnsanların yolda yürürken sohbet ettiklerini duyduk. Onlar mükemmeldi. Çok beğendik şeklinde cümleler kurdular.
Ya şey, eee, çok güzel bir hikaye gerçekten. Eee, hoş yazılmış bir oyun. Yani Başak'da beni de zaten etkileyen olmuştur. Eee iyi bir hikaye, eee, iyi de oynanıyor. Onun için de eee seyirciden mutlu mesut çıktığını düşünüyoruz. Eee, gelen dostlarımızdan da zaten bunları duyuyoruz, mutlu oluyoruz. İnşallah çok daha fazla seyirciye ulaştırır. Daha fazla insana tiyatro seyrettiririz.
Başak Hanım siz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle tabii ki e, Hüseyin abiye katılıyorum. E, biz çok keyif aldık bugün. Yani çok eğlenceli geçti benim için bugün. Zaten çalışma e, zamanı da çok iyiydi. E, o yüzden memnunuz şu anda. Bir bakalım biraz sonra iyice e, geri dönüşleri alacağız. Umarım dediği gibi Hüseyin abim de uzun soluklu olur. E, özledik tiyatroyu bir de bu pandeminin sürecinde. O yüzden e, sahnede olmak bugün çok güzel hissettirdi bana.
Peki hazırlık sürecini sormak istiyorum. Ne kadar sürdü, nasıl geçti hazırlık?
İki ay falan galiba değil mi?
Evet, iki ay sürdü e, provalarımız. E, son iki haftası daha yoğundu tabii. İki ayın tamamı yoğun geçmedi. E, Serkan yönetmenimiz Üstüner. E, genelde üçümüz beraber.
Evet, evet. Yani oyunun iki kişi olmasından bir de eee Başak'ta da ilk defa çalışıyoruz. Hakikaten de dilimiz de tempomuz da tuttu. Eee, onun dışında yani açıkçası son zamanlarda ne olduğunu anlamadan bir anda bir baktık oyun çıkmış yani. Eee, o kendi kendine aldı gitti başını zaten Metin. Eee Başak Hanım'ın dediği gibi şey bekliyoruz. Yani bu galalar, premierler tabii özel seyirciler falandır. Normal artık gişe ve seyirciye ulaştıktan sonraki tepkiler daha önemli tabii ki. Ee, onları dört gözle bekliyoruz. O zaman yaptığımız için değerini biraz daha iyi anlayacağız.
Evet. Peki Yargı Dizi ekibi de neredeyse komplesi e, geldi sizi izledi.
Sağ olsunlar, sağ olsunlar.
Tek Pınar Hanım'la Kaan Bey gelmedi ama.
Uğur Arslan'ın da Efendim?
Özel Pınar Hanım'la Kaan Bey gelemediler ama bir özel bir sebepleri mi vardı acaba?
Vardır herhalde.
Haklılar mı falan öyle bir şey.
Şey, e, büyük olasılık insanların zaten repo günleri. E, İstanbul dışına gidiyorlar, dinleniyorlar. Onların da hakkı. E, gelenlerin gelmeyenlerin hepsinin eline ayağına sağlık.
Çünkü gelen kişiler hep şunu söylediler.
Sağ olsunlar.
Gelmeseydik her sette sağlam ceza bizi bekliyordu. Kaan Bey'le Pınar Hanım bekleyen bir şey var mı acaba?
He, sıkı fırçalardım, sıkı fırçalardım.
Fırça bekliyorum onları.
Şimdi elime listeyi alıp tutacağım. Kim geldi kim gelmedi. Yoklama yapacağım.
E, sağ olsunlar e, destek önemli. Biz e, sette de öyle. Herkesin bir şey olduğunda işte Uğur'un konseri oluyor, oradayız. E, biz birbirimize destek olmasak e, bu işler yürümez. Onun için de destek her zaman önemli.
Peki e, alnınızda da bir morluk gördüm ama
E, uf, ufak bir aksilik, ufak bir kaza. Önemli bir şey.
Set kazası.
geçmiş olsun diyelim.
Yok yok set kazası. Evde geçen ufak bir kaza.
Ben sonra anlatırım sana.
Peki bir de ben sormak istiyorum o zaman Başak Hanım'a. Nasıl bir kaza? Ben sor...
Sonra dedim yavrum yanında da olmaz ki yani. Sonra şey yapacağım.
Peki çok teşekkür ediyoruz o zaman.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ ol.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür
Görüntü alayım çok kısa.
Pardon.